Sen, sen ne yapıyorsun ya bu saatte ayakta? Gidip yatsana.
Deli gibi bağırıyorsun. Ne oldu aşağıda?
Halloldu, halloldu. Bir sıkıntı yok. Hadi git yat sen.
Sen bir bak bakayım bana.
Hı.
Gel gel. Oha!
Bağırma, bağırma. Duyacaklar şimdi.
Aa! Ayşe'ne yazdın değil mi? Kız da çaktı tabii tokadı.
Yazmak mı? Ne kadar kaba bir tabir. Ama yine de bu evdeki kadınların ciddi bir öfke kontrolü sorunu olduğu kesin.
Halan geldiğinde Ayşe'nin peşinden gittiğini gördüm Ateş.
Yasemin'cim, o seni hiç ilgilendirmez. Orası benim özel hayatım.
Oğlum, o kız senin gibi bir zengin artığına bakmaz. Zengin olsan hiç bakmaz. O kız Mars, sen dünyasın. Ulaşman bile üç yüz gün. Hadi ulaştın diyelim. Oranın atmosferi sana uymaz. Yaşayamazsın.
Anlaşılan sen hiç Yeşilçam filmi izlememişsin. Turist Ömer Atılgan'la uzaya çıktıysa ben de o ulaşamayacağımı iddia ettiğin Mars'ı öyle ya da böyle fethederim. Benim adım Ateş Avcı. Tamam. Param pulum olmasa da kafaya taktığım kızı eninde sonunda elde ederim. Bugüne kadar hiç sekmedi.
Hmm, gördük bu akşam. Ateş, senin yüzünden ben de sokakta kalacağım. Topla kendini.
Hiç merak etme Yasemin'cim. Kitabına uygun yaparım. Sokakta falan da kalmayız. Tamam. Hadi sen git yat artık. Hadi Yasemin. Hadi Allah rahatlık versin Yasemin. Hadi canım iyi geceler. Bak gözünden uyku akıyor.
Görürsün sen ukala dümbeleyi. Ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum yarın. Hayatının şokunu yaşa bakalım ne yapacaksın.
Bu sefer çok feci vurdum ya. Vazo falan devrildi. Yani az kalsın yakalanıyordum. Yakalanmak ne? Bizim aramızda bir şey yok ki zaten. Aman her neyse pislik. Hak etti ama yani hak etti. Gerçekten doğruyu söylüyor olabilir misin? Aman. Psycho. Hiç umurumda değilsin. Hiç ama hiç umurumda değilsin. Ne halin varsa gör. İnşallah önümüzdeki ayın kirasını çıkaramazsınız da defolup gidersiniz bu evden.
Oğlum, o kız senin gibi bir zengin artığına bakmaz. Zengin olsan hiç bakmaz. O kız Mars, sen dünyasın. Ulaşman bile üç yüz gün. Hadi ulaştın diyelim. Oranın atmosferi sana uymaz. Yaşayamazsın.
Ya gerçek aşksan?